Sevgili izleyenler, yatırım notası kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi yazılım ve robotik sektörünü konuşacağız. Bu alanda çok büyük bir yatırıma imza atan Akınsoft'tan Pazarlama Koordinatör Yardımcısı Ganimete Şahin stüdyo konuğumuz. Ganimete Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş buldum.
Şimdi Ganimete Hanım, yani AKINSOFT Türkiye'de ve yurt dışında yazılım sektöründe yaptığı çalışmalarla bilinen bir kurum ve son dönemlerde de insansız robot alanında çok özel bir fabrika yatırımı gerçekleştirdi 2017'den bu tarafa. Gayet de güzel gittiğini biliyoruz. Ama öncesinde bir Akınsoft'u konuşalım isterseniz. AKINSOFT neler yapıyor şu anda?
Tabii ki. Evet, firmamız aslında ülkemizde ve dünyada yazılım sektöründe bir lider firma hakikaten. Bizim aslında başarı hikayemiz 28 yıl önce küçük bir ofiste yazılmaya başlanıyor. Yani 1995 yılında 15 metrekarelik bir ofiste Yönetim Kurulu Başkanımız Doktor Özgür Akın firmamızı kuruyor ve o dönemde çok ciddi vizyonlar, ciddi hedefler belirliyor. Tabii bu 28 yıllık serüvende bu vizyonlarımızın tamamen gerçekleştiğini görüyoruz günümüzde. Çünkü bugün AKINSOFT ERP programları olmak üzere, yani bir işletmedeki insan kaynakları, muhasebe yönetimi, stok yönetimi, işte finans yönetimi, üretim yönetimi gibi birçok süreci kapsayan ERP programlarının yanında aynı zamanda sektörel programlar konusunda da çok ileri gelen bir firma. Yani 120'ye yakın bir program arşivimiz var açıkçası. İşte bunlar sektörel anlamdaki programlarımız, restoran programları, otel programları, işte market zinciri, market yönetimi programları gibi olmakla birlikte bulut yazılımlarımız da var. Bulut yazılımlarımız deyince işte tabii hani günümüzdeki en çok kullanılan e-ticaret programları, sanal mağaza entegrasyonları gibi veya bir işletmenin hayatını kolaylaştıran birçok uygulama ve aplikasyonlar var. Dolayısıyla da bu şekilde hizmet veriyoruz. Bugün AKINSOFT Türkiye'nin 81 ilinde, dünyanın 36 ülkesinde hizmet veriyor, ihracını yapıyor bu yazılımların. 2000'e yakın çözüm ortağımızla beraber çalışıyoruz ve bugünkü müşteri sayımız 160 binin üzerinde. Çok anlamlı bir yapı. Aslında bu açıdan bakınca çok devasa bir yapı. Çünkü bu yapıyı yönetmek ciddi anlamda zor. Ama bir yandan da keyifli. İşte kendi sektörünüzdeki yapıyı kurarsanız, sisteminizi kurarsanız kolaylıkla da yönetebiliyorsunuz. Genç ve dinamik bir kadroyla çalışıyoruz biz aslında. Kendini sürekli yenileyen, geliştiren bir kadro ile çalışmak durumundasınız ki yazılım sektörü bunu gerektiriyor zaten.
Ya şimdi Özgür Akın Bey'i de anmışken bir selam söyleyeyim çünkü çok farklı bir iş insanı bence, son derece idealist. Yani bir iş insanı mantığından ziyade yaptığı şeyin toplumsal ve ülke açısından faydasını gözeten bir insan diye ben Dışarıdan gördüğüm kadarıyla söyleyeyim ki şirketinizin zannedersem böyle dinamik genç şeyinde onun o ruhunun da bir şeyi var diye düşünüyorum, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Doğru, kesinlikle. Şöyle, ben 12 yıldır çalışıyorum firmamızda. 12 yıldır bana çok şey kattı yönetim kurulu başkanımız ve çok keyifli, kendini sürekli geliştirmeye olanak tanıyan bir firma olanağı sunuyor. Yani çalışanlarımız aslında çok özgürce çalışıyor ve kendini geliştirmek için çok fazla fırsat var. O yüzden de yani sektör zaten diğer sektörlerin lokomotifi olmak durumunda aynı zamanda. Bu şekilde bir çalışmayla devam ediyoruz. Tabii yerel, yani Türkiye'deki 81 ilin yanında biz aslında dünyanın 36 ülkesinde çok ciddi çalışmalar yapıyoruz ve global taraftaki çalışmalarımızı her gün biraz daha genişletiyoruz. Bu anlamda da Avrupa, Asya, Afrika kıtalarında çok güçlüyüz. Yani bu ülkelerde işte satmış olduğumuz yazılımları sadece işte Türkiye'deki ürünüm bu, burada da satıyorum mantığında satmıyoruz. Çok ciddi bir çalışma gerektiriyor. Çünkü bir ülkeye girmeden önce o ülkenin yerel entegrasyonları, mevzuatları, yönetmelikleri çok farklı olabiliyor ve ülkenin altyapısına çok hakim olmanız gerekiyor. Hatta sadece bunları sağladığınızda yazılım satılmayabiliyor. Yani o ülkenin kültürel farklılıkları bile sizin yazılımı oraya biraz çevirmenizi gerektirebiliyor. Bir takım çalışmalar yapmanızı gerektiriyor. Bu konuda da çok ciddi bir çalışmamız var. Ayrı bir ekibimiz var yurt dışı için ve 36 ülkede de faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Mesela birkaç gün önce Azerbaycan'a gitmiştim. İşte yemek yemeye giriyorum bir restorana, bir bakıyorum programımız kullanılıyor.
AKINSOFT.
Evet. Ya da bir markete giriyorum, alışveriş yapıyorum, AKINSOFT programı da çok gurur verici.
Ayrı mutlu şey, tabii şu gurur duyarsınız yani güzel bir şey.
<laughs>
Peki demin bahsettiniz ya yazılımla alakalı bir sürü tercih var. Mesela temelde iki farklılık var. Bulut tabanlı mı, masaüstü mü? Yani şirketler veya KOBİ'ler bir yazılım tercih ederken nasıl bir şeye bakması lazım? Bulut tabanlı mı olması lazım, masaüstü tabanlı mı olması lazım?
Tabii aslında şöyle, bu soruya net bir cevap vermek biraz zor. Çünkü öncelikle işletmenin yapısına, yani organizasyon yapısına bakmak gerekiyor. İşte işletme, KOBİ bir işletme mi, büyük bir işletme mi veya birbirinden farklı yerlerde lokasyonları var mı? Yani birden fazla şubesi var mı? Veya işte global tarafta bir ayağı var mı gibi birçok etken yazılım tercihinde dikkat edilmesi gereken hususlar. Ama söyleyebileceğim ana başlıklarda şu var.
Bir sürü farklı bölgedeyse, operasyon geniş bir coğrafyadaysa bulut tabanlı olması daha mı doğru olur o zaman?
Yani aslında tabii ki de masaüstü olanağı da olabilir ama bu tarafta bulut biraz daha yeni bir teknoloji sonuçta. O yüzden de işletmenin yapısı, yani lokasyonları çok etkiliyor. Tabii işletmenin kapasitesini, yani işletmenin teknolojik anlamdaki yapısını da biraz bakmak gerekiyor. İşte server vesaire gibi bir takım şeylerine bakmak gerekiyor.
İşletme yatırıma ne kadar açıksa biz de her türlü çözüm sunabiliyoruz ama burada en önemli şey şu aslında Ziya Bey. Yani bir işletme yazılım satın almadan önce mutlaka çok ciddi bir fizibilitenin yapılması gerekiyor. Yani işte piyasada birçok yazılım var, ciddi anlamda yazılım var ve bazı lisanslar hani paket ürünler oluyor. İçerisinde işte bir takım modüller standart oluyor ve işletmenin ihtiyaçlarının olmadığı çeşitli modüller de bir bakıyorsunuz satın almış oluyorsunuz. Veya tam tersi işletmenin ihtiyacını bir takım modüller karşılamayabiliyor. Dolayısıyla bir işletmeye fizibiliteden sonra ciddi anlamda hangi konuda ihtiyacı varsa bu şekilde bir yazılım lisansı sunmak gerekiyor. Ve bu yazılımı da satmadan önce aslında işletmenin gerçek verileriyle bir 15 gün en azından ya da bir ay boyunca programın demosunu bir bakması gerekiyor. Yani işte çalışanlar kullanabiliyor mu? Çünkü programın biraz kullanıcı dostu da olması gerekiyor.
Tabii.
Tabii ki de raporlaması ne kadar zenginse o kadar iyi. Yani arka planda işte yönetici ekranı, raporları ne kadar iyiyse iyi ama ön deskteki çalışanlar için en azından biraz daha kullanıcı dostu olmalı diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra şu da çok önemli. İşte bu işletme birden fazla yazılım kullanabiliyor eğer birden fazla süreci yönetiyorsa şayet. Burada da işte aynı veri tabanı yönetimi çok önemli. Yani işte örneğin firma, karşımızda çok örnek görüyoruz. Firma muhasebe programını almış ya da ERP programını almış. İşte zaman içerisinde e-ticarete de atılmak istiyor. E-ticaret tarafında diyebiliyor ki işte ben X ürününü farklı bir firmadan alıyorum diyor. Böyle bir durumda da bir bakıyorsunuz programlar arasında bir entegrasyon yok. Yani evet, işte muhasebe programında birisi çalışırken başka bir kişiyi e-ticaret için çalıştırmak durumunda kalıyor.
Sorun oluyor.
Dolayısıyla da burada ki bu bizim en büyük avantajımız bu. Bütün programlarımız arasında tam bir entegrasyon var. Dolayısıyla en basit bir örnekle ben işte e-ticaret üzerinden bir stok sattığım zaman stok düşüyorsa aynı anda ön muhasebeden de düşmesi gerekiyor gibi. Dolayısıyla yani firmaya daha sonra bir ek maliyet yaratmamak gerekiyor burada veya tabii ki de yazılımlar arasında bir entegrasyon yapılabilir sonradan ama sürekli bir güncelleme de gerektirdiği için bazen yazılımlar o entegrasyon zaman içerisinde kopukluklara sebep olabiliyor. O yüzden tam entegrasyon önemli bir konu veya aynı veri tabanı yönetimi diyelim biz buna. Ama bence her şeyden önce bir yazılımı, tabii ki de yazılım çok önemli, fonksiyonları çok önemli ama marka da çok önemli. Yani
Ürünün arkasında durabiliyor olması lazım, çözüm geliştiriyor olması lazım, müşteri hizmetleri gerekir.
kesin, kesinlikle öyle. Yani bir işletmenin bütün ticari sırlarını emanet edeceği firma ne kadar önemli düşünebiliyor musunuz? Yani ben hatta bireysel olarak buna cevap verecek olursam şayet Sadece markanın güvenilir olmasına değil, açıkçası yerli bir yazılım olup olmadığına da bakarım. Çünkü işte dışa bağımlılık dediğimiz kavramdan ne kadar kaçınırsak o kadar iyi olur diye düşünüyorum ülke olarak tabii, Bu ayrı bir konu ama işte işletmenin lokasyonları, hizmet alacağım zaman birden fazla şubem varsa işte yarın öbür gün çok büyük bir maliyetle karşılaşmamak adına ne kadar yakın bir lokasyonum varsa, dağıtım kanalı ne kadar iyiyse benim için o kadar avantajlı bir durum hale gelir.
Tabii. Evet. Benim şimdi aslında çok böyle sormak için heyecan beklediğim bir nokta robot fabrikanız. Konya'da üretimi, endüstriyel robotlar, sosyal robotlar. Biraz konuşalım mı? Fabrika anlatır mısınız? Nasıl bir fabrika? Daha gitmek nasip olmadı ama yakın bir zamanda inşallah gideriz birlikte.
Tabii ki de. Her zaman bekleriz tabii ki de Ziya Bey. Yani şöyle, AKINROBOTICS aslında dünyanın ilk insansız robot fabrikası 2017'de kuruluyor ve Akınsoft'un öz sermayesiyle tamamen kuruluyor. Özel bir firma. Bizim politikalarımızda tamamen bu var. Hiçbir yerden bir destek almıyoruz. Tamamen kendi öz sermayemizle bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Fabrikamız 11.000 metrekare üzerinde kurulu. Ve burada üretilen robotlarımız mühendislerimizin Ar-Ge çalışmalarıyla önce tasarlanıyor ve daha sonra işte %100 yerli gayesiyle aslında hizmete sunuluyor. Bu ne demek? Şu aslında robotlarımızdaki kullanılan motorlar, işte robotlarımızdaki kullanılan geliştirme kartları, arayüz yazılımları veya dış kalıpları, aklınıza ne geliyorsa tüm parçaları tarafımızdan üretiliyor. Yani %100 yerli bir şekilde fabrikamızda üretiliyor. Ve daha sonra da bu mühendislik çalışmalarından sonra, Ar-Ge tasarımlarından sonra da seri üretim şeklinde üretimimiz gerçekleşiyor.
Şu an satış var mı yurt içinde, yurt dışında hangilerini satıyorsunuz?
Tabii ki de yani şu anda yurt içinde, yurt dışında çok ciddi referanslarımız var. Hem sosyal robotlarımız hem de endüstriyel robotlarımız, çeşitli projelerimiz çok fazla. İsterseniz bunlardan da çok kısa bahsedebilirim.
Sosyal robot ne yapıyor mesela? Onu <laughs> merak ettim. Endüstriyel, ya fabrikada çalışıyordur herhalde diye düşünüyorum ama sosyal robot ya da o ne yapıyor?
Şöyle bizim sosyal robotlarımız Ada 7, Mini Ada, garson robotlar, hostes robotlar gibi bu seriden oluşuyor.
Aha.
Aslında sosyal robotlarımız bizim daha çok işte insanları hani böyle temel görevlerde işte karşılama gibi veya onlara yardımcı olma, yön tarif etme gibi bir takım temel görevlerde yardımcı olmak adına geliştirilen otonom robotlar. Bunun haricinde tabii Arat serimiz var. Yani dört ayaklı robot serimiz, projemiz var. Arat bizim aslında işte insanların biraz daha böyle girmelerinin tehlikeli olduğu çeşitli operasyonlarda, alanlarda Konumlanmak üzere geliştirilen bir robot projemiz. Bununla birlikte robot kol projemiz, yani endüstriyel robot dediğimiz projemiz var. O da biliyorsunuz işte fabrikalarda, seri üretimin olduğu yerlerde işte sürekli mükerrer olarak yapılan çeşitli sıkıcı işlerde robot kol projemiz faaliyette yer alabiliyor. Haricinde tabii en önemlisi de Akıncı serisi insan robot prototiplerimiz var.
Akıncı deyince böyle savaşacakmış gibi bir şey <laughs> hissettim ben ama.
Yok, bizim insansı robotlarımız aslında şöyle, insan vücuduna, insan karakterine en yakın olan, işte kol bacak gibi işte uzuvları olan ve aynı zamanda da eklem yapımıza en yakın olan robotlar prototip olarak geliştirirler. Tabii ki de proje devam ediyor, geliştiriliyor. Robotlar hakkında veya robotik teknolojiler hakkında söyleyebileceğim şey şu. İşte birkaç yıl önce konuştuğumuzda işte robotlar hayatımızda yer alacak dediğimizde hepimizde bir ön yargı oluşurdu. Biraz korkutucu gibi bir sahneler gelirdi aklımıza. Belki de Terminator sahneleri aklımızda hep böyle bir şey bıraktığı için işte ne bileyim robotların elinde büyük silahlar olurdu vesaire. Böyle bir ön yargı oluşturdu bize ama robotlar artık hayatımızda, işte Endüstri 4.0'la birlikte hayatımıza çoktan girdiler ve artık insanlarla robotların ortak alanlarını paylaşmaya başlamasıyla birlikte insan ve robot arasında bir etkileşim oldu. Yani hatta robotların duyguları var mı diye konuştuğumuz bugünlerde robotlar artık çok çok fazla hayatımızda yer edinmeye başladı. En basitinden ben bizim iş yerimizden yer vereyim Ziya Bey. Şirketlerimize uğradığım zaman, gittiğim zaman robot beni karşılıyor mesela.
Hoş geldiniz Ganimet Hanım diyor.
<laughs> Gibi veya işte beni anladığını göstermek istediği zaman başını sallıyor. Yüz ifadeleriyle, jestlerle çeşitli sevimli hareketler yapabiliyor veya işte en önemlisi de öğrenebiliyor aslında. Yani ben mesela siyah rengini çok severim. İşte beni sürekli böyle gözlemlediği için artık onu öğrenebiliyor ve işte atıyorum birkaç gün sonra diyor ki siyah size gerçekten çok yakışıyor diyor gibi.
Vay, <laughs> Kompliman da yapıyor.
Evet, yani yapay zeka ile robot teknoloji bir araya gelince çok ciddi sonuçlar ortaya çıkıyor. Çok güzel sonuçlar ortaya çıkıyor gerçekten de.
Şimdi yavaş yavaş süremizin sonuna geldik. Birkaç cümlede şey hakkında almak istiyorum. Robot Müzesi İstanbul'da kurdunuz. Orada ne var? Onu da kısaca alsam sizden.
AKINROBOTICS'in 15 yıllık serüvenindeki üretmiş olduğu milli robotlarımız burada sergileniyor. İşte bir robot parçalarının, yani bir robotun oluşturduğu tüm parçalar, işte robotlarımız ve robot ailelerini görebiliyor olacaksınız müzede. Lokasyon olarak çok kolay bir yerde, Avcılar'da yerimiz. İnanılmaz derecede bir ziyaretçi profili var ve teknoloji severlerini her gün bekliyor.
Çok güzel.
Buraya herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz tabii ki de.
Çok teşekkür ederiz Ganimet Hanım. Var mı ekleyeceğiniz başka bir konu?
Yok, teşekkür ederim. Vardı da
<laughs> Çok sağ olun. Bir sonraki yayınımızda artık şey yaparız onları yine.
Sevgili izleyenler, AKINSOFT Pazarlama Koordinatör Yardımcısı Ganimete Şahin Hanımefendi ile birlikteydik. Hem yazılım sektörünü konuştuk hem de Robotics'i konuştuk. Reklamlardan sonra tekrar devam edeceğiz.